Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İlk Korkunç Kardeşler için hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlerle Brawl Stars'ta
Bir isterse kutu açacağız.
kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. on iki tane kutu biriktirdik gördüğünüz gibi. Ee, burada biz şeyleri açtık arkadaşlar. Ee, elmasları açtık.
Elmasları aldık. Aldık yani.
Evet, gördüğünüz gibi bu kadar kutu biriktirdik. Çok biriktiremedik. Lütfen bu tarz videolar için videomuzu beğenin, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Biriktiremedik, kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunu daha yeni yükledik. Arkadaşlar e, videomuzu beğenip videomuzu geçmeden önce videomu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığım bildirimi işte arkadaşlar hemen gelecek aşağı.
Arkadaşlar burada bir ucuz kutu varmış. Gördüğünüz gibi seksen elmastan kırk dokuza düşmüş.
Özel teklif mega kutu kırk dokuz elmasa. Arkadaşlar bizim şu anda gördüğünüz gibi kırk elmasımız var. Gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk elmasımız var. Şöyle hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi kırk elması var.
Ay fırsatları girdi.
Evet. <laughs> Arkadaşlar e, şimdi geçelim. Bu arada arkadaşlar Brock açacağız. Brock açacağız arkadaşlar. Umarım bunu Brawl Stars'ta e, herkese verir. Ya abi yanlışlıkla dokundum. Arkadaşlar umarım bunu herkese verirsiniz. Yani herkese verilmiş olur.
Arkadaş, arkadaşlar zaten herkes almıştır bunu. Blo, e, Brock'u.
Evet ama yine ben size söylüyorum.
Yeni zaten yine de, e, yine de yeni yükleyenler de almış olur bence.
Umarım e, siz de Brock çıkarırsınız.
İnşallah alırlar.
Umarım siz de Brock çıkarırsınız arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar ondan sonra inşallah siz de Dynamike çıkartırsınız arkadaşlar. Ben tele, e, bir telefonla oynamıştım. Dynamite'a kadar geldim.
Arkadaşlar şimdi büyük kutu açalım.
Başlayalım. üç, iki, bir. Hadi aç.
Açtım. Evet, çok bir şey gelmedi yine.
Büyük.
Shelly'e on üç özellik falan filan. Oh, abi! Karakter geliyor.
Abi dedi.
Karakter geliyor. Ne geliyor?
<laughs> Jacky.
Jacky! Jacky geldi. Jacky geldi.
Zaten buna sevinmemize gerek yok arkadaşlar.
Jacky geldi.
Herkese bu gelebiliyor.
Jacky geldi.
Hadi neyse.
Güzel.
Büyük kutumuza başlayalım.
Büyük kutuda bir daha açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak?
üç yazdı.
üç yazdı.
Tık, tıkla.
Tıkladım. Bull on altı özellik. Jessie yirmi özellik.
Gelmiyor ya. Ya gelmiyor.
Ya gelmedi. Poco otuz. Tamam. Arkadaşlar şimdi savaş kutusunu açalım.
Savaş kutusu. iki yazdı.
Açtık iki. Çok bir şey çıkmadı yine.
Yazma. Abi bir de pem gelirse çok çıldırırım ben.
Büyük kutu.
Bir de Leon.
Evet. Büyük kutuyu açıyoruz açıyoruz açıyoruz. İki geldi.
İki yazdı. İki ne ya?
Evet. Yine hiçbir şey çıkmadı şu anda. Aksesuarlar gelip duruyor.
Büyük kutuyu tekrar açıyoruz.
İlk önce biz şu altınları falan filan alalım abi.
Sinirimiz bozulmasın mı? Tamam, bir tane altın varmış ha.
Büyük kutu. Şimdi açıyorum.
Tıkla.
Açıyorum. Tıkladım.
İki yazdı.
İki yazdı. Hiçbir şey çıkmadı yine. Mega kutuya gelince umarım altı yazar.
Abi bir de altı yazıyormuş, bir güzel şeyler gelirse vallahi çok sevinirim ben.
Arkadaşlar şu anda e, videoda Jack geldiğine inanamıyorum. Brock geldiğine inanamıyorum ya.
Ay.
Bu arada şarj beş kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar yine de bir şey olmadı. Abi hızlıca arkadaş.
Bekleyelim. üç. Arkadaşlar aldıklarımız bunlar şu anda. Çok bir şey çıkmadı zaten.
Neyse.
Evet.
İnternetimiz de çok fazla çekmiyor. Aha üç yazdı.
üç yazdı.
Geliyor mu?
Gelmedi.
Ya.
Hep aksesuar geliyor abi.
<laughs> Ya. Abi aksesuar geliyor da.
Mega kutuya geliyoruz. Mega kutuya geliyoruz arkadaşlar.
Ay. Arkadaşlar bazen şarj etmiyor da özür dilerim.
Mega kutu. Mega kutuya geliyor arkadaşlar. Bakın.
<laughs> Bir internet çekmezse.
<laughs> Sinirim oldu. Şimdi oyuna atıyormuş. Bütün emek.
Neyse internet çeker mi?
Abi internet ne zaman çekeceksin abi ya? Dur, ben durdurayım arkadaşlar burada. Ve evet arkadaşlar açıyoruz kutuyu, üç yazdı.
üç yazdı gelmiyor.
Şey, evet yine gelmedi. Bir şey, çok bir şey çıkmadı yine aksesuar falan.
Mega kutudayız.
Mega kutudayız.
Tıklayalım.
üç tane şey sadece abi. Mega kutudayız. Mega kutudayız.
Abi bir de atıyormuş diye.
Hayır ya, hayır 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 hayır.
<laughs> Neyse bunu da bu da gelmesini bekleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar umarım altı yazar. Allah'ım lütfen altı yazsın ya.
Gidiyorum ben. <laughs>
Arkadaşlar arkadaşlar umarım altı yazar.
Arkadaşlar. Hadi tıkla bakalım.
Tıklıyorum.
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 Tıkla.
Tıklıyorum.
Tıkla.
Tıklıyorum.
Tıkla.
<laughs> Tıklıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olup bir yorum atarsanız arkadaşlar ben de güzel yorumlarınızı hemen kalp yapacağım.
Arkadaşlar burayı geç geçebilirsiniz yani.
Yok geçmeyin.
<laughs> Geçmeyin ama.
<laughs> Arkadaşlar bu şartları uygulayın, bakın açacağım.
Aç.
Açacağım, evet. Açtım.
Ya ha ha.
beş ya. <laughs> Sinirim bozuldu.
Git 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 git. Bu kaç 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 git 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 git.
Abi sinirim bozuldu ya.
Ama yine de bir karakter geldi.
Shelly on bir özellik.
Yani
Bola on sekiz özellik. yirmi sekiz on. Arkadaşlar iki tane karakter çıkardık. Çok güzel.
zaten o Brock e, herkes çıkartır.
Aynen. İki tane karakter çıkardık. Zaten bunlarda hiçbir şey çıkmaz. Evet. Hadi.
Hadi internet.
Hadi. Hadi. Heh.
<laughs>
Bir şey yeni çıkmadı abi.
Abi tıkla tıkla tıkla.
Tıkla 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 tıkla.
Abi abi ondan sonra bir fazla daha büyük kutu açalım, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi sizin için arkadaş.
Arkadaşlar sizin için sizin için Jackie ve Brock'u deneyeceğiz. Tamam mı? Jackie ve Brock'u deneyeceğiz. İlk önce Brock'u deneyelim.
Ay.
Arkadaşlar internetimiz çek...
Şöyle seviyelerini yükseltelim abi.
Abi niye öyle dedin? İnternetimiz çekmiyor ya burada.
Ha, aa, evet. Neyse arkadaşlar, biz yine de yapacağız. Şimdi e, görüşürüz birazdan. Arkadaşlar maalesef gösteremeyeceğiz. E, çünkü e, zaten siz biliyorsunuz. Ama biz gösteremiyoruz. Niye derseniz arkadaşlar hem şarjımız az hem de e, internet birazcık e, birazcık çekmiyor. Size de göstermemiz zor olur. Ama öbür videoda göstermemizi istiyorsanız videomuzu like atıp kanalımıza abone olup videoyu yorum atarsanız en azından ne güzel yorumumuzda hemen bir kalp açacağız. Kalp açtım bildirim yapışlar hemen gelecek arkadaşlar. Şimdi, şimdi görüşürüz diyorum. Görüşürüz.
Ve bay bay.